Kurtuluş Savaşı sürecinde Enver Paşa'nın Batum'da kongre düzenlediği ve Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonucuna göre Anadolu'ya geçme fikrinin olduğu bilinmektedir. Hatta Kurtuluş Savaşı sürecinde Mustafa Kemal Atatürk'le mektuplaşmaları da bulunmaktadır. Peki Enver Paşa'nın Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında katkısı oldu mu? Gelin hep birlikte inceleyelim. İlber Ortaylı bu soruya var tabi, orduyu ıslah etti. Balkan Savaşı'ndan sonra orduda yenilikler yaptı şeklinde yanıt vermiştir. Enver Paşa Harbiye Nazırı olmasının hemen ardından orduda bazı düzenlemeler yaptı. 1000'den fazla yaşlı subayı ordudan tasfiye etti. Genç subayları önemli görevlere getirdi. Orduda Fransız modeli yerine Alman stilini uyguladı. Birçok Alman subayı Türk ordusunda danışman olarak görevlendirildi. Alaylı subayların çoğunu görevden aldı, ordunun gençleşmesini sağladı. Üniformalar değiştirildi, orduda okur yazarlığın artması için çalıştı. Sarıkamış Harekatı ve Çanakkale Zaferi arasında sadece 61 gün vardır. Her ikisinde de Harbiye Nazırı ve Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Reisi Enver Paşa'dır. 1917'de Kutül Amare'de İngiliz generalin tutsak alınması ve Rusya'nın savaştan çekilmesi üzerine Kafkasya cephesinde elde edilen başarıların ardından Enver Paşa'nın rütbesi orgeneralliğe yükseltildi. Enver Paşa'nın Balkan Savaşları'ndan sonra orduyu yenilemesi şüphesiz Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması sürecinde son derece etkili olmuştur. Daha fazla içerik için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.